Herkese merhaba. Bugün sizinle Turkish Boy ve biz e, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bugün bir tane bir mod yaptım. Yani açtım. Biz öldüğümüzde e, bizim bütün eşyalar kalıyor. Yani bu çok güzel. Anladığınız kadarı. Durun bir dakika. Tamam. Evet. Devam edelim. Şimdi buradaki bizim koyunumuzu keselim mi, öldürelim mi? Yok. Şimdi ana durun, biz meş meşale yapmadık. Yani meşale değil de neyse işte. Ee, bu meşale miydi neydi? Unuttum ben ama neyse. Sizi rahatsız etmeyelim biz. Evet, çok güzel. Dört tane bize yetmediği için biz tam böyle böyle on iki tane yapalım. Allah. Ee, on iki tane yaptık, tamam. Çok güzel ve oradaki bizim mağaraya girebileceğiz. Öldüğümüzde bir, bir şey olmaz zaten. Meşale var ya bizde. Kılıç var mı bakalım. Kılıç yok. Çabucak kılıç yapalım da. Öf. Buraya koy, kılıcı yap. Demir kılıç olsun. Çok daha mantıklı. Ben ben biraz acıktım. Bizim böyle et falan var mı? Tüh, yok. Koyun, çok üzgünüm, bana et lazım. Herhalde şimdi ee, pişirilmemiş et yiyelim. Yani güzel. Acaba burada demir var mı? Tüh, ben hep sularda böyle demir buluyordum. Minecraft'ta. Koş koş daha e, akşam olmadan. Ay Allah, mağaraya düştük. Ha, bu bizim mağara. Ya biz biz buradan kazmaya başlayalım ya. Belki buluruz demir. Buraya bir ışık ko koyalım da çok güzel olur. Aha. Kömür bulduk ama bize kömür lazım değil.
Çok güzel. Böyle yavaş yavaş devam ediyoruz işte. Aa. İnelim. Demir bulduk ama çok korkunç. Demirlerimizi alalım biz. Evet, çok güzel. Allah. Demir çok var. Çabucak gel. Yukarı geldik oh. Tamam, çok güzel oh. Ben Creeper demek. Ne haber? Dur. Pislik herif, niye patlıyorsun? Neyse. <clears throat> Acaba ne kadar demir bulduk ya? Oo, tam yedi demir bulduk. Bu mükemmel. <clears throat> Atı öldürelim. Yün verdi. Aa, biz kendimize e, ayakkabı ayakkabı yapabiliriz yani. Ana. Ben bu mağarayı nasıl görmemişim? Sonra gideriz oraya. <laughs> Küçük delik su. Gel böyle. Biz şimdi böyle. Ay Allah. Tamam, ayakkabı yaptık. Ayakkabıları takalım. Mükemmel oldu. Bana biraz et lazım. Çok üzgünüm. Et pişireyim de akşam zaten oluyor. Bu yedi demirle biz kendimize çok iyi bir bilmiyorum ko kostüm yaparız yani de, demir <clears throat> demir kostümü. Gel böyle. Aha, iki tane daha demirimiz vardı. Buraya koy demirlerimizi. Buraya kömür. Mükemmel. Bunlar pişirilsin. Ama bize et lazım. Öf. Etimiz hiç yok. Yani var da onları biz pişireceğiz.
Çok güzel. Acaba benim biraz cam kaldı mı? Yok, cam kalmadı bizde. Baksanıza, bence çok güzel. Ben böyle her yere meşale koyayım. Böyle kenarlara. Evimiz daha aydınlık olsun diye. Ya. Dört tane demirimiz oldu. Tamam. Şimdi biz bu demirle Hmm. Aha. Kask yapabiliriz ama ama bize şu an kask lazım değil. Tüh, bize yetmiyor. Bizim kaskımız olduğu için biz böyle, aha, çok güzel. Tak bunu. Pantolon da diyecektim de. Ben diyorum da böyle bir ikinci yatak yapalım. Bize yetiyor zaten. Bence çok güzel olur. Bir de ıı, bir de böyle ıı, ıı, ya öf. He, ıı, bunu ıı, bu neydi ya? E, ek, ekotu yaptık gibi işte öyle bir şey. Ana e, et koymayı unuttuk. Çabuk koy çünkü çok açım. Baksanıza. Her yer çok güzel. Yani bence iyiyiz. Çok iyi. Tek pantolon yetmiyor demir olarak. Hmm, ben diyorum da biz böyle bir e, köy bulalım diyorum. Ama öbür seriyede olacak. At çık. Çok üzgünüm. Seni öldürmem lazım. Ana kararıyor. Koş koş. Kararıyor. Kararma çabuk. Allah. Oh, geldik tamam. Ve oh, sandım öleceğiz açlıktan. Çok güzel, çok güzel. Hmm. Mis mis. Yedik ve aç değiliz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna da geldik. Gördüğünüz gibi yine bir demir bulduk. Ee, ve kendimize kostüm yaptık. Yani demir demir neydi ya?
İşte dem, demir kıyafet, sonra da ee, ya <clears throat> ya neyse boş verin. Siz akşam oldu. Tamam, bu videomuzun sonuna geldik artık. Herkese bay bay.